Morphos'un doğuşu.
Aa.
Uh-oh.
Hadi turbo. Güç.
Nasıl gidiyor?
Pek iyi değil. Burada.
Daha iyi olabilirdi.
Bizi dümdüz edecek.
Evet, üstelik kendi gücümüzle.
Aa. Ay. Ah. Bu çok korkunçtu.
Bana mı söylüyorsun?
Bu işi yüksekte halledelim. Hadi turbo, uçuş. Ne yapıyorsun? Bırak beni.
Uçuş vakti!
Kaptan taklitçi hemen arkamızda.
Bana bir hediye daha verdin Max Steel. Uçma gücü!
Kendime not, başka mod kullanma.
Bunu nasıl yapıyor?